Ne var orada?
Hatay'ın Hassa ilçesinde yaylada kar nedeniyle mahsur kalan 400 küçükbaş hayvan ile 7 kişilik aile kurtarıldı. Alınan bilgiye göre Hassa'nın Aktepe mahallesine bağlı Karacören yaylasında ailesiyle besicilik yapan Ramazan Kayacı, kar nedeniyle yaklaşık 400 küçükbaş hayvan ile birlikte mahsur kaldı. Kapanan yollar nedeniyle geri dönemeyen Kayacı yetkililerden yardım istedi.
Geldiğimiz yol oldu.
Hatay Afet ve Acil Durum Müdürlüğü AFAD ekipleri ve Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri iş makinalarıyla birlikte ilçe merkezine 30 kilometre uzaklıktaki bölgeye hareket etti. Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri iş makinalarıyla 2 metre kalınlığındaki karda yolu açmaya başladı. Yaklaşık 40 saat süren çalışmanın ardından AFAD ekipleri 400 küçükbaş hayvanla mahsur kalan aileye ulaştı. Ramazan Kayacı ailesi ve küçükbaş hayvanlarıyla birlikte Hassa ilçesine getirildi.
Dağda mahsur kaldık. Daha böyle bir kış görülmeyekti. Allah razı olsun, tümü geldiler, yetiştiler imdadımıza. AFAD geldi, jandarma geldi, büyükşehir geldi. Allah razı olsun tümünden. Emeği geçen arkadaşlar tümünden.
Şimdi buradan dozer gidik dozer.
Mazotu bir tane ha.
Telefonu bırak, unut onu.